Geç geç içe, içeriye geç.
Elə git sen.
Hoş geldin. Sen niye geç kaldın?
Ben geç kalmam da.
Örtümün ucu yırtıldı mı Asmin? Ben oraya ilişti. Asmin yardım et, sen de taşısın.
Ben de gitmem lazım da. Ben orada yerleştirmeyeceğim.
Hemen yerleştirmeyecek. Sonra biz gidip yerleştireceğiz.
Yatak odasının yanında.
Söyle anneme, bilmiyorum.
Ben de götüreyim.
İnşallah bir günde böyle şenlikli oluşur.
He? Anne beni götüreyim mi?
Sen götüreceğim bir şey.
Boşuna durmayın. Vallahi boş durmayın. Anasını böyle bere gelsen hele gitsin.
Şeye, o yatakların altı. Anne, o yatakların altına sermek için bir şey ver. Ha bunu ver.
Yok olmaz. Dur kilim vereceğim büyük.
Tamam.
Tamam, parayı niye aldın? Elinde tut. Tut. Tamam senin kaybetme, tut.
Bir dakika ne oluyor? İhtiyarları da benim.
Sinir etme.
Filiz nerede? Orada mı?
Anne.
Buraya bunu içine mi koysun?
Yatıra da bilir. O
Yatırabilirsin.
Öyle.
Onu araya da.
Lütfen ama büyük kilim olar el üstüne.
Olar.
Şey altına da sardın anne.
Altına sarmışlar.
Heh. Dur söyleriz.
üç yüz T L var.
Anne. Bir, bir yere gel. Bir şey söyleyeceksin.
Sen çek.
He.
Akşama doğru da eve gittim.
He. Yani git evine aç kapı aç gidersin de.
Şey yap, üstüne bir şey alsın. Böyle üşürsün.
Tamam, montumu falan alacağım.
Git hazırlan al.
Tamam, çıkarsın ben hazırlayacağım.
Seni beklemezler bir daha da.
Ya bekle.
Ertabe sen gelsen.
Rüya aç. Aç kızım.
Ya benim paramı elleme.
Aç gitme. Aç gitme, aç gitme.
Aç değil mi? Toka.
Hı, tamam.
Sana hemen düello.
Siz boşuna neye gelsiniz?
Bu tren tek kalkmaz. Hepsini bir yere yığdılar.
Çekil ayağımın altından. Başlayacağım, başlayacağım bak.
Bir dakika. Dövüşme. Sen içinden. Sen içinden dövüşme.
O karıştı bura.
Trafik oluştu. <laughs>
Aynen.
Onlar e, oradan gelen yengenin bohçasından bize. Yengeye dedi.
Kız düşersin oraya, yüksek.
Çıkarttın sonra.
Ne kızım çıkar. Amin amin. Filizin narin götürdüm.
Öyle.
Ben bir dışarı çıkabilir miyim? Ben oradan da çekmem lazım.
Sallanınca kırık kırık olur.
Yok, burada kırılmaz.
O araya sıkıştırıyor ha.
Hep o, yeter.
Böyle bir şey olmaz orada.
Hep onu ele ki.
Üstten de bak bu kilim büyük kilimi serersiz toz olmasın.
Aa, o şey kuşlardan koymuşsunuz.
Tamam.
Sallamaz onu şey yapar.
Daha var hele.
Kaymaz o. Kaysa sıkıntı yok.
Bu arka çayın çıkış girişinde birkaç yerde bir şey yap.
Anne, şeyin onu yatakların altına ver, direkt koymasın, batacak onlar.
Dur hele her xəbər bunun.
Öyle, he, o setlerde sana kullan ağır
Baba.
Ha bu yatakların altına ser, bir ucunu da üstüne at.
değil. Tamam, hele dur, dur. Onları da yük koysunlar.
Ama onu nereye koyacak? Bunlar batmasın diye de.
Üste koyacak, üste.
Üste koyacak ya bir şey.
Ha tamam.
He, yere koymasınlar.
Yok yok üste koyacak.
Şimdi ne var? Az biraz biraz.
Getirin kızları bohçaları.
Onları da elə üste koy. Bak o köşeye koy, ya bunun üstüne koy bunu da.
O alırsa da bir
Bunu da belesine koy. Ha, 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 elə koy, indi bunu ben kayıracağım.
Böyle al.
Onu nasıl hemen aldım? Ne kadar aldım ha.
Oo, Filiz, senin birini almaz.
Ama gerçekten onda bardaklar var, kırılma, o hassas.
Ben aldım olmadı.
<laughs>
Bir de bu, bir de bu aldım. Bunu şey araya sıkıştı.
Onu keşke taksiye koysan.
Onu isterse arabaya.
Bunu yanına alsın.
Onu sen yanına at bunu da.
Arabaya.
Yanında.
Onu arabaya koy.
Ne var abi?
Yok mu? Yok.
Ne?
Onu üstüne çekek toz olmaz. Olur abi, olamaz.
Baba o ütü masasını da üstüne mi koysan düşecek.
Ben alırım, ben alırım.
Ne?
Hı.
Tamam. Zırlamasını yapıyor. O önler bağlı yapıyor, yel atmaz.
Neyse arabaya atmayacak zaten.
Sevdiği çıkarma yine bir yok. Bunu bağlana. Oradan bağlayak.
He.
Ha kolye çıkarmaz bana.
Tamam. Sen de kendini her zaman gidecekler ya.
Hadi. Hadi. Bu bizim öz kızımız. Allah razı olsun.
Güle güle, yine bekleriz. Yine bekleriz. Sen
Ben o doktora dedim ki sesini kısık koy. Kısık koy. Zorla dinlemedim.
Hala açılık açılık açılık.
Abla Allah razı olsun.
Güle güle amcam.
Allah razı olsun. Hak o hadi hak.
Hadi Allah'a emanet olun. Hadi. Lan ne oluyor? Allah hayırlı etsin inşallah.
Allah
Allah sağ olun. Görüşürüz.
Ara sıra da kendim de çekeyim. Kendim videolarda hiç yokum.
Çok sağ olun.
Valla. Annem canım.
Başka kim kaldı?
Geri getirecekler de götürmüyorlar. Yok, bilirim.
Sağ olun, Allah razı olsun. Allah hayırlı uğurlu etsin. Rabbim utandırmasın. Başka kimse kalmadı değil mi? Geç ha, sana görüşürüz.
Yabancı.
Hadi hayırlı olsun canım.
Amin inşallah.
Haydi haydi. Haydi Perşembe. Perşembe görüşürüz haydi. Ekmeği meymeği ye gel Perşembe.
Hepimiz alacağım.
Abla ben yarın geleceğim. Güzel abla.
Soğanı maşallah ne güzel yaptırıp.
Çok güzel. O pis yerden şey sıçan içinden kurtulmuş. Sanki görmürdü, etmirdi.
Yok yok. Üç abla ben oradan
Ama yapana bana olsun. Ben işlerden
Eve alamaz.
Maşallah iyi yetiştirip.
Asansör
He, Can, Aysun'un balasına hiç adama yakın değil. Anasını özü de öylece. Benziyor, çok güzel prensesi. Benim güzelim bir tane de prenses benim var.
Ana haydi gel, anam gelsin arabaya bindirip. O mal gele de öyle bir de kimse yok.
Uğur olsun ay Çiğdem. Allah Oturun çay için, haydi bu taze gelsin.
Merhaba.
Baş baş oturun çay için. Sağ ol. He he gel. Onlara da telefonları da.